Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Rabbul Alemin her şeye kadirdir. Ashab-ı Kehf üç yüz sene uyutulmuş, sonra uyandırılmıştır. Hazreti İsa Efendimizin vaktinde zuhurunda tekrar döneceklerdir. Kalan ömürlerini yaşayacaklardır. Burada aynı şey Üzeyir Ali Efendim burada Üzeyir Aleyhisselam da yüz sene uyutulur, ardından uyandırılır. Üzeyir Aleyhisselam elli yaşlarında evine vardığında doksan yaşında oğluyla görüşüp konuşmuştur. Rabbul Alemin Üzeyir Aleyhisselam'a vaktiyle Tevrat'ı hıfzettirmiş ve Üzeyir Aleyhisselam Tevrat'ı Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ümmetine ezberinden yeniden öğretmiştir. Burada Rabbul Alemin Adem Aleyhisselam'dan her peygamberin içine koyduğu, değerlerini içine koyduğu ahit, ahit sandığı yeniden ortaya çıkar ve içerisinden gerçek Tevrat çıkar ve bu Tevrat'ın öğretileriyle Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ümmetine öğrettikleri birebir eş olunca Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'a İsrailoğlu, İsrailoğulları ayrı bir bağlanırlar ve Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'a neredeyse Tanrı'nın oğlu demeye vardırırlar işi ve bu sapkınlıkları hiç de iyi sonuçlar vermez. Alemin ahit sandığını meleklerle götürür, yeniden lüzum ettiğinde ne zaman emir alırsa melekler ahit sandığı yeniden ortaya çıkar ve içerisinden kıymetliler ortaya çıkartılır. Hazreti İsa, Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde bu ahit sandığı yeniden ortaya çıkacak. İçerisinden gerçek Tevrat çıkacak. İsrailoğulları bu Tevrat'ta Hazreti Muhammed'in Allah'ın elçisi, Resulü olduğunu okuyacaklar ve toptan Müslüman olacaklar.
Efendim, Rabbul Alemin aynı anda birçok beldeye birçok peygamber göndermiştir. Aynı anda İbrahim Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, aynı anda Zulkarneyn Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam. Bu şu demektir. Rabbul Alemin iki yüz yirmi dört bin peygamber, iki yüz yirmi dört bin peygamber gönderdiği, başka bir rivayete göre de yüz yirmi dört bin peygamber gönderdiği açıktır. Rasuller, nebiler, peygamberler, veliler mevcuttur. Allah dilediğine dilediğini vermiştir. Rabbul Alemin her Rabbul Alemin her şeye kadirdir efendim.